Hadi başlayalım.
Şimdi kekte ne kullanacağız onu söyle.
Kekte yumurtamız var, şekerimiz var, zeytinyağımız, e, sütümüz, glutensiz tabii ki ürünlerimizin hepsi.
Tabii.
Parça çikolatamız, kakaomuz, vanilyamız, kabartma tozumuz ve glutensiz unumuz mevcut.
Hadi yapmaya başla.
Hadi bakalım.
Şimdi önce normalde şekerle yumurta çırpılır. Sen önce yumurtayı çırptın. Niye?
Şöyle içerisinde gluten olmadığı için yumurtanın daha da şişip balonlaşıp kıvamını sağlayabilmesi adına önce yumurtayı ayrı çırpıyoruz.
Ha.
Daha sonra şekeri koyuyoruz ki o bağlayıcılığı güçlendirelim diye.
Tamam. Şekeri ne kadar koyuyoruz?
Şekeri bir buçuk su bardağı kadar.
Ama normalde bunu pekmezle yapıyorsun.
Tabii tabii ben normalde evet herkese hitap etmeyebilir diye aslında doğal e, olarak kullanıyorum.
Balla yapıyorsun. Tabii şekerle yapıyoruz.
Bal, pekmez, keçi boynuzu.
Yoksa kullanmıyor yani. Bayağı bir karıştırdık.
Evet.
Neden bayağı bir karıştırdık? Çünkü glutensiz kabarması için bayağı bir çırptık ama koyduğumuz malzemeleri sayalım mı Buse?
Şimdi şöyle yaptık.
üç yumurta koyduk.
üç yumurta koyduk. Sonra bir e, bardak e, şey zeytinyağı koyduk.
Zeytinyağı, şeker koyduk.
Sütü koyduk. Bir buçuk su bardağı şeker koyduk. Bir paket vanilin koyduk.
Süt koyduk. Vanilin.
Bir paket kabartma tozu. Yine bir paket kakao koyduk. Ardından da glutensiz unumuzu ekledik.
Ve bolca çırptık.
Evet.
Çünkü kabarmazmış. Ama e, öncelikle yumurtayla şekeri karıştırmadık. Bakın buna dikkat edin glutensiz unda. Yumurtayı biraz çırpın, şekeri ondan sonra koyun. Biz beraber e, yaparız ya hani. Neyin var? Unun var, bulgurun var.
Kara buğdayım var.
Karabuğday.
Atıştırmalıklarım var. Özellikle e, çocuklarımız, annelerimiz çok tercih ediyor.
Kurabiyesi çocuk.
Beslenmelere de e, koyuyorlar ürünlerimizi. Sağlıklı atıştırmalık grubunda olduğu için kahvaltılık mısır gevreğimiz var. Çadık.
Ya zaten kurabiyesi hiç glutensiz kurabiye gibi değil. Bayağı bildiğimiz halis mulis bizim yaptığımız böyle bol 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 glutenli kurabiyeler gibi. Ben kekler, ay şimdi göreceğiz, e, göreceksiniz ben yerken lezzetli lezzetli bu muffin'in. Ağzım sulandı bile. Sonra ne yapacaktık biz bundan sonra?
Sonra tas kebabımız var.
Ben soğanları doğrayayım mı sana?
Tabii ki çok sevinirim.
Kaç soğan istiyorsun? En sevdiğim şey soğan doğramak da.
Dört tane. <laughs>
Dört tane bol soğan kullanacağız.
Evet.
Bize söyle, çocuklarımıza ne yedirelim, ne yapalım, nelerden uzak tutalım?
Tabii ki şekerli ürünlerden uzak duralım.
Ya.
Sağlıklı şekerli yiyeceklere her zaman tamamız. Ki bizim ürünlerimizde tamamen
Evet. Yani paketli gıda almayalım bisküvi falan. Evde böyle şeyler yapalım değil mi?
şeker oranı yüksek, kanserojen oranı yüksek, E kodlu ürünlerden kaçınmayı herkese tavsiye ederim.
Ha. Her şey var onlarda. E kodlu.
Evet, özellikle evet.
Onlara bakalım değil mi? E kodlu. Hangi E var içinde?
Bunlar önemli.
Bitti mi o?
Bu hazır.
Tamam, o zaman biraz fırın ısınsın öyle koyacağız değil mi?
Kaplarımız. Evet, onu aslında şu köşede bekletebiliriz.
Tamam. Bu kadar yeter mi soğan? Yandım.
Yeterli.
Tamam. O zaman ben yıkayayım şunları.
Ben de o arada yağımızı evet koyduk mu?
Patatesleri soy bence. Yani işine karışmak gibi olmasın da bir ablalık yapayım dedim de. <laughs>
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ya. E bir ev hanımı olarak efendim konuşuyorum. Pratik pratik yaparım. Evde yemekleri kim yapıyor? Annen mi sen mi?
Evde yemekleri anne yapıyor.
E tabi her zaman anne yapar.
Gerektiğinde anneler her zaman kurtarıcı biliyorsunuz. Yardım ediyoruz tabii.
Ama sen bir evlen, bir çocuk olsun. Ondan sonra kim yapacak? Tabii ki Buse yapacak.
İş başa düşecek herhalde.
Ay öyle öyle, çocuk olunca öyle oluyor. Ben yani hiçbir şey yapmazdım ama çocuk oldu. Sağ olsun Meltem her şeyi yapmaya başladı. Hele benim meşhur bir domates çorbam var. İlk domates çorbası. <laughs> Bir salçayı doldurmuştum, bir yoğunlaşmamıştı. Ay hiç yani o kadar tecrübesizdim ama şimdi yapıyoruz. Hepsini dolduruyorum ha. Tamam. Ay burnum aktı.
Bence tamam.
Soğan doğradım ya.
Bir kaba alalım.
Alalım. Tencere şey alayım mı tavayı?
Olur. Yağda onları öldüreceğiz. Ben de o arada bir kopya çekeyim.
Sen nereye bakıyorsun bakayım? Bakma, çekmek yok. <laughs> Kepçen nerede? Nerede kepçeler, ben alayım.
Hemen.
Orada mı?
Ee, ilk çekmecede
Yaktım ha altını.
ee, şey koyacağız.
Zeytinyağı koyacağız.
Evet.
Koyayım. Bakma bakma. Çekmek yok kopya.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ondan önce eti şey yapmamız gerekiyordu.
Ney?
Eti önce kavuracağız.
Ha önce eti mi? Pardon.
Evet.
Dur hemen hemen alırım. Sen merak etme. Ben hemen alırım bunu. Nereye alayım? Dur hemen şuraya alayım.
Dur bir tencere daha vereyim yeni. O kalsın.
Ver. Ver.
Hemen.
Et de güzelmiş. Kırmızı kırmızı. Bayağı bir hakikaten et rengi ne kadar güzel etin.
Özel kendi kasabımız var.
Bekledikçe morumsu olur ya.
Ondan alıyoruz.
Güzel güzel.
Babam et konusunda biraz seçicidir.
Sevdim. Hmm. Şimdi ben de geleyim buralardan sizin kasaptan alayım diyeceğim ama anacığım ev çok uzak.
<laughs> Göndeririz.
Çok, çok uzak. <laughs> Bayağı uzak. Ama çok güzel bir yer. Yemyeşil. Göl hemen yanında, yürüyüşe çıkıyor musun?
Çıkıyorum. Pazar günleri vazgeçilmezimiz.
Değil mi? Normalde çalışıyorsun sen.
Normalde çalışıyorum.
Çok yoğun. Abi var.
Abi var.
Yeğenler var.
İki tane de yeğenim var. Bir tanesi üç aylık yeni doğdu.
Oh. Oh ne güzel. Onların beslenmesinde katkıda bulunuyorsundur tabii.
Tabii ki.
üç yaşındaki.
Karabuğday, irmik özellikle en çok tercih ettikleri. Muffin keklerime bayılıyorlar.
Ha, irmik de mi var sende?
İrmik de var.
Oo, irmikte de mi gluten var?
İrmikte de normalde var. Biz ama onu da glutensiz yaptık.
Yapma ya. Her şeyde gluten var. Çok dikkat etmek lazım. Üstlerinde yazıyor mu glutenli diye peki alırken?
Aslında yazıyor. Eğer biraz e, bilinçli olur ve dikkat edersek e, ürünleri bu anlamda da ikiye ayırıyoruz.
Hmm.
Bir yüzde yüz glutensiz, yani içerisinde hiç gluten barındırmayan, bir de eser miktarda içeren glutenli ürünler var.
Çölyak tamamen glutensiz olmak zorunda zaten değil mi?
Maalesef.
İşte Allah her hastalıktan tabii korusun ama Hashimoto'da mesela ben bilmezdim hani böyle bir hastalığı duyardık ama hiç ne yapılır ne olur. Şimdi ilaç kullanıyorum mesela iki gün ilacı almayayım hemen bir yorgunluk, böyle bir uyuşukluk. Ne kadar kötü bir şey.
Meltem Hanım, Buse Hanım malum Sivas Divriğili ve Divriği'nin pilavı meşhur. Acaba Divriği pilavı yapıyor mu kendisi?
Evet.
Sen yapıyor musun normalde divri pilavı?
Daha o boyuta gelemedim ama niyetim var.
Eh, yaparsın sen yaparsın.
<laughs>
Glutensiz pirinci yapmışsın işte. Ama yokmuş gerçi glut şey.
Evet.
Gluten pirinçte.
Yok, pirinç de yok.
Yasminde yok diye biliyordum biliyor musun? Hani ince pirinçte.
Ama e, genel olarak
Mesela ben glutenli diye biliyordum pirinci. Bir şey daha öğrendim. Ne güzel. Bir gün inşallah. Evet, bize divri pilavı yapacak olan bir hanımefendi aranıyor. Bize güzel bir divri pilavı yapsın. <laughs> E, tarifini versin. Buradan duyuralım. Ben de şimdi bilgileri okuyorum Buse ile ilgili. Bilmediğim bir şey var mı diye. Ya ben görür görmez Buse'yi çok sevdim. Bizim standa gelmişti. Fuar vardı. Ondan sonra eşim tanıştırdı. Dedi çok tatlı bir kızla tanıştıracağım seni dedi. Ben de böyle yaptım. Sonra bir geldi. Aa, hakikaten tatlı bir kız. <laughs> Çok sevdim, hadi yemek yap bize dedim. Ürünlerinden bahset. Çünkü gerçekten insanoğluna faydalı olan bir ürün. Gerçekten kullanmamız gerekiyor ve artık ulaşabilir fiyatlarda değil mi?
evet öyle.
Eskiden çok pahalıydı.
Eskiden çok pahalıydı. Hala e, normal gıda ürünlerine göre tabii ki nitelikli bir gıda değil.
E tabii bir tık ama eskisi gibi değil.
Alternatifi de çok. E, gerçekten fiyat olarak rekabet edilebilir de bir durumda.
Ben sana komik bir şey söyleyeyim mi? Adı lazım değil. Zaten isim söyleyemiyoruz da. <laughs> Bir pizzacıya gittim. Pizza yedim. Sonra içeri girdim. Parayı ödeyeceğim. Orada içeride para ödeniyor. Masaya istenmiyor. Sonra ekmek vardı. Baktım. Dedi ki glutensiz. Ben de fiyatına bakmıyorum. O an parayı ödüyorum ya. Bana bir tane sarı ekmek dedim. Böyle bir, şöyle bir ekmek. Bir ekmek kaç para olur Allah aşkına? İçime oturdu ya. seksen liraya ekmek mi olur? Ben o ekmeği nasıl yedim biliyor musunuz? <laughs> Ucundan ucundan kare kare. Kimse yemeyecek bu ekmeği. Bu ekmek seksen lira. Ya seksen liraya ekmek mi olur kara buğday diye. Hem fiyatına mutlaka kontrol edin hem de içeriğini kontrol edin. Özellikle E'lere. Paketli gıdalarda E, koruyucu E'lere dikkat edin.
Evet, E-kodlarına
Çok zor ama her şey koruyucu oldu.
maalesef.
Koruyucu G D O oldu, koruyucu dolu.
Yani işte çocukları mümkün olduğunca e, ev yemeklerine alıştırmak lazım. Evde mutlaka bir sebze yemeği, bir çorba, bir makarna ya da pilav evde buzdolabında bulunması gerekiyor ki çocuk yemek buldu mu belki dışarıdan yemek söylemez. Bazıları yemek pişirmiyor çünkü artık daha kolayına geliyor. Artık o kadar paket servis e, var ki kolay oluyor. Öyle mi değil mi?
Aynen öyle. Kesinlikle. Eğer kullanmak zorundaysak da bu arada kesinlikle içerisindeki içerik oranlarına bakmamız gerekiyor.
Üşeniyorlar. Bakmak lazım. Mutlaka bakmak lazım.
Ne kadar var, günlük ne kadar ne alıyoruz? Dikkat etmemiz gerekiyor.
Özellikle bebeklerde büyüme çağında değil mi?
Kesinlikle.